Buyurun siz önden geç.
Buyur.
Siz buyurun.
Geç.
Siz geçin.
Geçebilirsin Ada.
Geçeyim bari.
Grupa girdik. Farkında mısın?
Hep öyleydi zaten.
Pardon da neymiş o hep öyle olan?
Çarptı. Elektrik yüklüsünüz maşallah. Ya şimdi asansör durursa?
Ya asansör durursa?
Umarım olmaz.
Umarım olmaz.
Her şeyi, Tuğçe'yi falan unutur, sarılırım boynuna. Allah'ım sen yardım et.
Herkesin önünde beni reddettiğini unuturum falan. Allah yazdıysa bozsun.
Oh ya, şirket gözüme bugün ayrı bir güzel gözüküyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Dün olanlardan sonra ne yüzle buraya geliyor bu ya? Hem de Bora'yla aynı asansörde. Sen hiç mi korkmuyorsun ya Rüzgar'la olan aşkını patlatacağım diye? Ah be Rüzgar, senin yüzünden elim kolum bağlandı ama ben sana yapacağımı biliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ne hale getirdi Bora'yı ya? Gözümün önündeki bu tehlikeye nasıl seyirci kalabildim ben?
Tuğçe?
Efendim?
Ha, bugün yanına hiç yaklaşılmaz bomba gibi.
Adanın yüzünden. Nasıl yıprattı çocuğu? Yapmadığını bırakmadı ki.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Senin de yapabileceğin bir şey yok Tuğçe. Çünkü Bora Ada'yı sevmeyi tercih etti.
Etti evet ve ne hale geldi? Artık o da onu gerçekten sevenin kim olduğunu görecek.
Hala umudum var diyorsun yani.
İsterse bağırsın, çağırsın yine de konuşacağım. Ve izin verdiği müddetçe de yanında olacağım.
Hadi bakalım. Belki bir umut yara bandı olursun. Ah Ada ah.
Hadi kaldır kafanı işten de bir kahve içmeye gidelim.
Teşekkür ederim ama gördüğün gibi yoğunum Tuğçe.
Olanları duydum ve çok üzüldüm ben. Bence sen de artık olanlara üzülme. Hele ki Ada için.
Tavsiyelerin için teşekkür ederim Tuğçe. Sağ ol.
Ben en başından beri zaten o kızın başımıza bir iş açacağının farkındaydım. Sana bunu nasıl yapar ya? Hem senin hem de onun ailesinin önünde bir de.
Tuğçe ben bu konuyu kapattım. Sen de kapat. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam, kapattık kesinlikle.
Güzel.
Zaten zararın neresinden dönülse kâr. Yani bir de yüzük taktıktan sonra bu gerçek yüzü ortaya çıksaydı düşünemiyorum yani.
Tuğçe hadi sen işinin başına geç. Yapacak işlerin vardır senin.
Tamam.
Kafanı bulandırma tamam mı? Hadi.
Bana bir ihtiyaç olursa odamdayım o zaman.
Sana ihtiyacım olursa haber veririm Tuğçe. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kuzen konuşmayacak mısın hiç?
Konuşacak bir şey yok Ali.
Nasıl konuşacak bir şey yok? Yani dün yaşadıklarımızdan sonra yani neden böyle oldu? Aşık olduğun kadın seni niye reddetti? Bunları hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum Ali. Merak etmiyorum tamam mı?
Nasıl merak etmiyorsun? Robot musun sen?
Hayır Ali. Sadece mantığı duygularına söz geçirebilen bir insanım. Beni istemeyen bir kadını ben neden istemiyor diye sorgulamam. Ve beni istemeyen bir kadının asla yasını tutmam. Bana göre değil. Tamam mı?
Yani düşünce doğru aslında tabii yani bu... Kuzen sen benim aklıma da girmeye başladın, ben gidiyorum. Ben sonuçta aşk insanıyım ya, o yüzden diyorum. Yani mantık falan benim kafa karıştı. Doğru dedirtiyor ya bana. Etkiliyor yani düşüncesiyle.
Gel. Hayırdır? Ki senin hayırla bir işin olmaz. Ne işin var senin burada?
Bunu getirmek için gelmiştim.
Ne bu?
Kahve?
Ne kahvesi?
Her zaman içtiğiniz kahve.
Ne kahvesi diyorum Ada. Özür kahvesi mi?
Pardon Bora Bey, özür dilememi beklediğinizi sanmıyordum, düşünmemiştim.
Sen hiçbir şey düşünmüyorsun, hiçbir şey fark etmiyorsun zaten.
Veda kahvesi. Afiyet olsun.
Veda kahvesi. Öyle mi? Çok iyi düşünmüşsün. Çok iyi akıl etmişsin, bravo. Boşa kürek çekiyorduk zaten. İyi yapmışsın.
Bence de öyle. Kahve her şeye rağmen veda kahvesi. Afiyet olsun.
Ada. Bekle. Efendim.
Bora Bey, Ferhat Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Bağla Pırıl. Alo. Alo, merhabalar Ferhat Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Buyurun. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Öyle mi? Öyle mi? Yok yok, şaşırdım sadece. Şaşırdım sadece. Çok sevindim ayrıca. Çok da sevindim. Tamamdır. Tamamdır o zaman. En yakın zamanda bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beklemeye devam et. Pırıl. Tuğçe'ye söyler misin? Hemen odama gelsin. Çok acil. Teşekkürler.
Ben de çıkayım. İşten ayrılıyorum. Umarım bundan sonra her şey istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.
Kal. Kal Ada. Gitme.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.